Gerçek mürşit Hazreti Allah'tır. Var ile övünüyorum, varlığımdan utanıyorum. Çünkü hep O, Allahu Teala ve Kaddes Hazretleri vardır ve birdir. O ehaddir, ondan başka bir mevcut yoktur. Hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Allah var idi ve Allah'tan başka bir şey mevcut değildi. Buhari. Herkes onu bu mülkün içinde, mekanların içinde arıyor. Halbuki bütün mekanlar onda mekandır. Onun mekanı yoktur. Yüzünüzü hangi cihete çevirirseniz çevirin, veçhi illallah oradadır. Bakara yüz on beş. Hazreti Allah her şeyden her şeye yakındır. Bu bilinmediği için her şey biliniyor. O bilinmiyor. Her şey görülüyor, o görünmüyor. O ise her şeye her şeyden daha yakındır. Halbuki gören için o var, başka bir şey yok. O var dedi, göründüler. Yok dediği zaman hiçbir şey yok. Yine ondan başka hiçbir şey yok. Bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Yeryüzünde bulunan her şey fena bulacak, ancak azamet ve ikram sahibi olan Rabbinin veçi baki kalacaktır. Rahman yirmi altı ve yirmi yedi'de. Var olan Hazreti Allah'tır. Var ile övünüyorum. Bunların sırrı ise bir zerrenin sırrında saklıdır. O sır çözülürse her şeyin sırrı meydana çıkacak. Evvel o, ahir o, zahir o, batın o, hep odur. O vahdaniyeti ile zahir, vahdaniyeti ile batın oldu. Yani hem açığa çıktı hem gizlendi. Onun varlığı vahdaniyeti ile gizlidir. Ama şekilsiz ve keyfiyetsizdir. Onun benzeri bir şey yoktur. Şura on bir. Evvel harflerin varlığı odur. Ahir harflerin varlığı yine odur. Zahir ve batında da öyle isim ve müsamması ile anlatılan hep odur. Var olan Hazreti Allah ile övünürüm, gaye yaratanı bilmektir. Bir zerreden mükerrem bir insan yaratıyor ve o ne güzel yaratıcıdır. Onun için onunla övünüyorum ama kerih suyun övünecek hiçbir şey yoktur. Onu yürüten, yöneten hep Allah. Benim yanlış işlerim hep nefsimdendir. Ondan utanıyorum. Bu nimetleri bahşeden, bunca iyilik veren Allah'ım ile övünüyorum. İşte o dışta o, her zerrede uluyet sırları mevcut. Zahire gelince zahirde ben diyor fakat insanı onu görmüyor da perdeyi görüyor. Hülasa gerçek mürşit o, çünkü o hep o Allah ki nütfeyi yarattı. Biz insanı erkek ve dişi suları ile karışık bir nütfeden yarattık. İnsan iki. İşte o nütfeyi suya baktığım zaman utanıyorum. Yalnız var olan Hazreti Allah ile iftihar ediyorum. Aslım bir damla kerih su iken nasıl varlığından utanmayayım ki? İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Atılıp dökülen bir sudan yaratıldı. O su erkeğin sulbü ile kadının göğüs kemikleri arasından çıkar. Tarık beş, altı ve yedi'de.
İnsanların her biri Adem Aleyhisselam'dan meydana geldiği halde her birinin karar yerleri ve emanetleri yerleri vardır. Baba sülbünden ana rahmine, rahimden de dünyaya, dünyadan da kabre bazen yerleşme bazen de emanet olarak bırakılmaktadır. Kimisi henüz çıkış yeri olan sülpten ayrılmamış, orada duruyor, kimisi de rahime tevdi edilmiş doğmak üzere bulunuyor. O her an yeni bir iştedir. Rahman yirmi dokuz. Ayeti kerimesinde beyan buyurulduğu üzere bütün bunlar her an yeni bir yaratma halinde olan Allahu Teala'nın tecelliyatlarıdır. Ey inkar edenler! Sizi biz yarattık. Hala tasdik etmeyecek misiniz? Gördünüz mü rahimlere akıttığınız meniyi? Onu siz mi düzgün bir insan suretine getiriyorsunuz yoksa biz mi onu yaratıyoruz? Vakıa elli yedi, elli sekiz ve elli dokuz. Hücrelerin içinde bulunan ve gen dediğimiz mikroskopla bile zor görülebilen varlıklar gelecek olan insanın karakter ve kabiliyetlerini, bütün hususiyetlerini üzerlerinde taşımaktadır. Erkek veya dişi olacağı güzelliği, çirkinliği, boynunun kısalığı veya uzunluğu, aklı ve ruhi yapısı, duygu ve emelleri, kabiliyet ve anormallikleri hepsi bu bir zerrede gizli bulunuyor. Yeryüzünde gelmiş ve geçmiş iki insanı asla birbirine benzetmeyen hususiyetler, güçsüzlük ve cisimlikler mevcut. Bir zerre her nerede, bir insan nerede? O her zerrenin içerisine bütün mukadderatını koymuş da sonra o keri suya dilediği şekilde şekillendirmiş ve şekillen şekile koymuştur. Ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Seni topraktan sonra da nutfeden yaratıp sonunda da seni bir insan şekline getiren Rabbini inkar mı ediyorsun? Kehf otuz yedi. Düşünmeli ki bir nutfe ne kadar değersiz bir sıvı, ne kadar güçsüz ve zayıf bir şeydir. Bu değersiz şeyden çok değerli bir insan yaratmak ne büyük bir kudrettir. Her şeyi nizam ve intizam içinden yoktan var eden O'dur. Her güzelliğin, her tekamülün ilk numunesi O'nundur. Allahu Teala zürriyetini kerih bir sudan meydana getiren, nutfeden yarattığını, sonra da onu düzenleyip tamamladığını, içine ruh üfürdüğünü ve sonradan da kulaklar, gözler, gönüller verdiğini sadece suresinin yedi, sekiz ve dokuz ayeti kerimelerinde beyan buyuruyor. Allahu Teala kulağı, gözleri ve kalbi tertip üzere zikretmiştir ki önce hakkı işitsin, sonra işittiğini gözü ile görsün, gördüğü şeyleri de kalbi ile tefekkür etsin. Sizin için kulaklar, gözler, gönüller verdi. Ne az şükredersiniz. Secde dokuz. Nihayet günü gelince iki yüz seksen gün sonra fevkalade bir bebek olarak dünyaya gelir. Sonra sizi bir bebek olarak çıkarırız. Hac beş. Artık bu merhaleden itibaren daha önce cansız iken canlı, konuşmaz iken konuşan, duymaz iken duyan, görmez iken gören bir varlık olmuştur. İnsanın aslı olan bir damla keri suyu Cenab-ı Hak takdir toprağıyla karıştırdı, hüküm tohumunu attı, hayat suyu ile fırlattı. Ol dedi ve oldu.
Diğerleri hep teferruattan ibarettir. Biz ise çocuk oldu deyip geçiyoruz. Herkes kabuğu görür, özü gören çok azdır. İnsan yaratanı bilmezse yaratılanı unutur. Sen ne idin, ne hale kondun. İnsan bunu daima göz önünde bulunduracak. Nefis ene dediği zaman kişi helak olur. Nasıl oldun, bir damla kerih sudan oldun. İşte o kerih suya bakıyorum, varlığımdan utanıyorum. Bilahare gerçek var olan odur. Senin aslın bir kerih damla sudur. Ona bak ki o suyu ne halden ne hale getirdi, seni bir kerih sudan yarattı, bunca nimetlerle donattı. İşte bu var ile övünüyorum. Hülasayı kelam. Var ile övünürüm, varlığımdan utanırım. Niçin varlığımdan utanıyorum? Nütfeyi o yarattı. Beni de o nütfeden yarattı. Benim varlığım o nütfeden ibarettir. Nütfeye baktığım zaman utanıyorum, yaratanı düşündüğüm zaman övünüyorum. Ne güzel yaratıcıdır Hazreti Allah. Şekil verenlerin en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir. Müminin on dört. Allah'ım sensiz kuvvet olmaz. Allah'ım sensiz vücut olmaz. Allah'ım sensiz mevcut olmaz. La mevcuda illallah. Sen subhansın, sen sultansın, sen halıksın, sen razıksın. Sen engin kerem sahibi olan Allah'ımsın. Fatiha-i Şerife. Bu sure-i şerife Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için açan ve açış yapan manasında Fatiha adını almıştır. Kitabın anası manasından Ümmül Kitap iki defa inen daima tekrarlanan yedi ayet manasında Sebi Mesani adını almıştır. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, Resulüm andolsun ki biz sana daima tekrarlanan yedi ayeti ve büyük Kur'an'ı verdik. Hicr seksen yedi. Ebu Said bin Mualla radıyallahu anh'dan buyurur ki, mescitte namaz kılıyordum. Beni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çağırdı, namazı bozup gidemedim. Sonra yanına vararak namazda olduğum için geç kaldım ya Resulallah dedim. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam Allah Kur'an-ı Kerim'de, ey iman edenler! Allah ve Resulü size hayat verecek bir şey için sizi çağırdığında hemen icabet edin. Enfal yirmi dörtte. Buyurmadı mı diye ikaz etti. Sonra bana ey Said, ben mescitten çıkmadan sana bir sure öğreteceğim ki o Kur'an'ın en büyük suresidir buyurdu. Sonra elimi tuttu, mescitten çıkmak istediği sırada ya Resulullah hani bana büyük bir sure öğreteceksiniz dedim. Buyurdu ki o sure Elhamdülillahi Rabbil Alemin suresidir. Sebi Mesani yani mükerrem nazil olmuş yedi ayet ve bana verilmiş olan Kur'an-ı Azim'dir. Buhari, Tecrid, Sarih bin altı yüz yetmiş iki. Bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Allah Fatiha'nın bir mislini ne Tevrat'ta ne de İncil'de ne Zabur'da ne de Furkan'da indirmemiştir. O namazlarda tekrarla okunan yedi ayet ve bana ihsan edilen Kur'an-ı Azim'dir. Tirmizi. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dan buyuruyor ki Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına bulunduğu bir sırada yukarıda kapı sesini benzer bir ses işitti.
Başını göğe doğru kaldırdı. İşte gökten bir kapı açıldı. Bu güne kadar böyle bir kapı asla açılmamıştı dedi. Gökten bir melek indi. Cebrail Aleyhisselam'ın sözlerine devam etti. İşte arza bir melek indi. Şimdiye kadar bu melek hiç inmemişti. Melek selam verdi ve Resulullah Aleyhisselam'a sana verilen iki nuru müjdeliyorum. Bu iki nur senden önce başka hiçbir peygambere verilmemişti. Birisi Fatiha suresi, diğeri de Bakara suresinin son ayetleri. Amene Resulü, onlardan okuduğun her harf karşılığında sana büyük sevap verilecek dedi. Müslim.